yirmi ikinci sorumuzda bir manavda yerli ve ithal olmak üzere iki çeşit muz vardır. Yerli muzların tanesi sıfır nokta iki kilogram, ithal muzların tanesi de sıfır nokta üç kilogram gelmektedir. Bu manavdan iki buçuk kilogram muz almak isteyen bir kişi en çok kaç tane ithal muz alabilir demiş. Evet, şöyle yazalım arkadaşlar. Yerli muzlarımızın bir tanesi sıfır nokta iki kilogrammış ve ithal muzlarımızın arkadaşlar şöyle yazalım, ithal. Bunlar da neymiş? sıfır nokta üç kilogrammış ve biz ne yapacakmışız? iki buçuk kilogram muz alacakmışız. Dolayısıyla arkadaşlar burada böyle virgüllü sayılarla uğraşmaktansa hepsini, e, virgüllerine atabiliriz. Yani onla çarpabiliriz. Sonuç değişmez. O halde bu bir tanesi örnek veriyorum iki kilogram gelsin. O halde ithalinde bir tanesi üç kilogram gelsin. Bu durumda ben de yirmi beş kilogram alacağım şeklinde söyleyebilirim. Şimdi en fazla ithal alması için diyelim ki o zaman hiç yerli almayalım. O zaman toplam alacağım tutarın ithale bölünmesi lazım. Yani yirmi beş üçe bölünmüyor. Peki bir tane yerli alsam arkadaşlar, bir tane yerli iki. Geriye kaç kilogram kaldı? yirmi beşten iki çıkarsak yirmi üç. E yirmi üç üçe de bölünmüyor. Bu da gitti. O halde bir de, de şöyle deneyelim. iki tane yerli almış olsa bir yerli iki kilogramsa iki tane yerli dört kilogramdır arkadaşlar. yirmi beşten dördü çıkarsam geriye kaldı yirmi bir. Evet, yirmi bir üçe bölünüyor. Yani yedi tane de arkadaşlar yerli alırsa yedi kere üçten yirmi bir kilogram yapacak. Dolayısıyla e, düzeltiyorum. İkincisi arkadaşlar ithal oluyor. Çünkü üç kilo olan ithaldi. O halde en çok kaç tane ithal muz alabilir? Aradığımız yanıt buradan yedi olarak bulunmuş.